Başlıyorum.
5 saniye içinde başlayabilirsiniz.
Tamam. Sayın Rektör Vekilim, Sayın Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcılarım, üniversitemizin değerli akademik ve idari personelleri, sevgili öğrencilerimiz, değerli konuklarımız. Üniversitemiz Ulubey Meslek Yüksekokulu 2022-2023 eğitim öğretim yılı online mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Onur verdiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu İstiklal Marşı, protokol konuşmaları, dönem birincileri konuşma video gösterimi, dönem birincileri, ikincisi ve üçüncüsüne ödül takdimi, yaş kütüğüne temsili olarak isim çakılması videosu. Değerli katılımcılar, sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bu güzel vatanı bizlere emanet eden atalarımızın, şehitlerimizin, gazilerimizin, aramızdan ayrılan öğretim üyelerimizin, mezunlarımızın ve 6 Şubat tarihinde yaşanan deprem felaketi nedeniyle ebediyete intikal eden öğrencilerimizin aziz anıları önünde saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı katılmaya davet ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer katılımcılar, Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Ali Akdoğan il dışında toplantıda olduğundan dolayı törenimize katılamadı. Şimdi Sayın Rektörümüzün siz mezun öğrencilerimize göndermiş olduğu mesajı okuyorum. Sevgili öğrenciler, bugün uzun ve meşakkatli bir eğitim sürecini geride bırakarak gösterdiğiniz başarılı, başarılı çalışmalarınız neticesinde mezun oluyorsunuz. Emek ve gayretleriniz sonucunda elde ettiğiniz bu başarınızda öncelikle mezun olan siz değerli öğrencilerimizi tebrik ediyor ve sizlerin en iyi şekilde yetişmesi için özverili çalışmalar yürüten değerli öğretim elemanlarımızı, evlatları için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan değerli ailelerinizi kutluyorum. Geleceğiniz için sürekli öğrenen bireyler olmayı ilke edinmeli ve kendinizi her alanda sürekli geliştirme gayretiyle hareket etmelisiniz. Alanınız ne olursa olsun, öğrenmede sürdürülebilirliği ön planda tutarak daha donanımlı olmaya ve farklılık oluşturmaya çalışınız. Unutmayın, kendinizi sürekli geliştirmeniz ve yenilemeniz diğerlerinden her zaman bir adım önde olduğunuzun en önemli göstergesidir. Almış olduğunuz diploma size hedeflerinizde önde olduğunuzun en önemli göstergesidir. Fakat gelecekteki yaşamınız için yeterli bir belge olmadığını bilmenizi isterim. Bundan sonraki iş ve sosyal yaşamınızda başarılı olacak ve ülkemizin her alanda öncü bir konumda olması için var gücünüzle çalışacağınızı yürekten inanıyorum. Bizler ülkemizin ihtiyaç duyduğu çağdaş ve nitelikli insan gücüne sizler gibi yeni bireyler kazandırdığımız için mutlu ve huzurluyuz. Üniversitemizden başarıyla mezun olan siz kıymetli öğrencilerimizin ülke kalkınmasından bilimin ilerlemesine kadar çok geniş bir yelpazede bu vatanın ve milletin her unsuruna, mukaddes her değerine katkı sağlayacağınız ve Ordu Üniversitesi'ni en iyi şekilde temsil edeceğiniz inancını taşımaktayım. Bu duygu ve düşüncelerle mezuniyetlerinizi tebrik ediyor, aileleriniz ve sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu ve başarılı bir yaşam diliyorum. Profesör Doktor Ali Akdoğan, Rektör. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un telgrafıyla devam ediyorum. Ordu Üniversitesi 2022-2023 akademik yılı mezuniyet törenine nazik davetiniz için teşekkür ederim. Daha önceden planlanmış programlarım nedeniyle aranızda olamıyorum. Yeni mezunlarımızı tebrik ediyor, üniversitemizin tüm akademisyen ve öğrencilerine de başarılar diliyorum. Bu vesileyle tüm misafirlere selam ve sevgilerimi iletiyorum. Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ulubey Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Erdem Türkeli'yi davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Vekilim, değerli mesai arkadaşlarım, saygıdeğer velilerimiz ve çok kıymetli öğrencilerimiz. 2022-2023 eğitim öğretim yılı Ulubey Meslek Yüksekokulu online mezuniyet törenine hoş geldiniz diyor. Sizleri üniversitemiz adına saygıyla selamlıyorum. Sizlerin bu mutlu günde yanınızda olmak, sizlerle bir arada bu mutlu anı paylaşmak, bizler için de tarifi olmayan bir heyecan ve sevinç. Bizler Ordu Üniversitesi olarak büyük ama çok büyük bir aileyiz. Sizler de artık bu büyük ve güzel ailenin birer üyesi olma yolunda ilk adımı atmış bulunuyorsunuz. Mezun olsanız dahi sizlere her zaman kapımız açıktır. Bu maksatla üniversitemizle iletişiminizi koparmamanızı bilhassa temenni ediyorum. Bildiğiniz üzere 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezi şiddetli depremlerle asrın felaketini yaşadık. Hepimiz hala bu büyük acıyı yüreğimizin ta en derinlerinde hissediyoruz. Bu büyük acı bize ne kadar güçlü ve dayanışma içinde olan bir millet olduğumuzu da bir kez daha göstermiş oldu. Depremin ilk günden itibaren devlet millet dayanışması içerisinde yaralarımızı sardık, hala da sarmaya devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde de aynı pandemi döneminde olduğu gibi derslerimizi kısmen online, kısmense yüz yüze yapma imkanımız oldu. Her ne kadar sizlerle sınıflarda beraber olamamanın üzüntüsünü yaşasak da milletimizin başına gelen felaketin yaralarını sarmak bizlerin en büyük vazifelerinden bir tanesiydi. Bu süreç içerisinde kesintisiz online eğitim yapmamıza vesile olan ve öğrencilerimizle beraber kesintisiz iletişimimizi kuran üniversitemiz bünyesindeki Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Sayın Doktor Öğretim Üyesi Kerem Erzurumlu ve onun şahsına adını sayamadığım bütün çalışma arkadaşlarına teşekkür ve şükranlarımı sunarım. Tabii ki bu hizmetlerin de baş mimarı olan saygıdeğer rektörümüz Profesör Doktor Ali Akdoğan hakkında da şunları belirtmeden geçemeyeceğim. Ordu Şehir Hastanesi'nin Ordu'ya kazandırılmasında, kalp damar cerrahisi alanında Ordu'nun Türkiye'nin önde gelen tıp merkezlerinden birisi hale gelmesinde, Mühendislik Fakültesi ve diğer bölümlerin Ordu Üniversitesi'ne kazandırılmasında, Diş Hekimliği Fakültesi'nin dışarı illerden hasta tedavi edebilecek kapasiteye getirilmesinde ve daha burada sayamayacağımız birçok hizmetin üniversitemize kazandırılmasına büyük katkısı bulunan saygıdeğer rektörümüz Profesör Doktor Ali Akdoğan'a ve kıymetli yönetim kadromuza da en kalbi teşekkürlerimi arz ederim. Sayın konuklarımız, üniversiteler sadece teorik bilgilerin verildiği veya öğretildiği yerler değildir.
Burada insan hangi bilgiyi nereden edinebileceğini, hayatta karşısına çıkan herhangi bir problemi nasıl çözmesi gerektiği veya çözemiyorsa da nereden yardım alması gerektiği hususunda öğrenir. Bu kapsamda bakıldığında Ordu Üniversitesi Ulubey Meslek Yüksekokulu'da nitelikli akademik birikimi ve bilimsel yeterliliğe sahip akademisyenleriyle öğrencilerine hem teorik hem de pratik çerçevede donanımlı bir kariyer planlaması sunmaktadır. Bizim öğrencilerimizden beklentimiz şudur. Burada devraldıkları bayrağı daha yükseklere ve gelecek nesillere gönül rahatlığıyla teslim edebilmeleridir. Bizler Ordu Üniversitesi Ulubey Meslek Yüksekokulu ve Ordu Üniversitesi ailesi olarak bu uğurda var gücümüzle yılmadan, yorulmadan, usanmadan çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Sevgili öğrenciler, burada gerçekleşen törenle alacağınız diplomalarınızla yepyeni bir hayata yelken açacaksınız. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çalışmadan, yorulmadan, üretmeden rahat yaşamak isteyen toplumlar önce haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini ve daha sonra da istiklal ve istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar. Vecizesinde de belirttiği üzere tek hedefimiz çok çalışmak ve güzel vatanımıza olabilecek en faydalı bireyler olarak hayatımızı sürdürmemiz gerektiğidir. Sizler bugün bu törenle ilk bayrağı, ilk basamağa çıkmış bulunmaktasınız. Ailelerinizin büyük fedakarlıklarıyla birlikte yorucu ama verimli çalışmalarla elde ettiğiniz bu başarının değerini bilerek yürüyüşünüze durmadan ve sarsılmadan devam etmelisiniz. Sizler bizlerin onur ve kıvanç kaynağısınız. Yaşamımızın bu önemli dönemecinde özgüveni yüksek ve geleceği biçimlendirme öngörüsüne sahip bireyler olarak asla öğrenmekten ve bilginin ışığıyla aydınlanmaktan vazgeçmeyiniz. Sizler bilimselliği ilke edinmiş, sanat, spor ve kültürel aktivitelerle duyarlı bireyler yetiştirmeyi ülke olarak benimsemiş, milletimize empati yeteneği yüksek ve çevresinde olup biten olaylara karşı farkındalığı yüksek gençleri kazandırma şiarını ideal olarak kabul etmiş bir üniversitenin mezunlarısınız. Dolayısıyla bundan sonraki adımlarınızda burada kazandıklarınız en önemli yol göstericileriniz olacaktır. Sayın velilerimiz, öğrencilerimize bundan sonraki başta eğitim öğretim hayatları olmak üzere tüm girişimlerinde ve çalışmalarında başarılar diliyorum. Çocuklarınıza olan desteklerinizin ve güvenin devamını temenni ederim. Bu duygu ve düşüncelerle mezuniyetinizi tebrik ediyor. Sizleri nice fedakarlıklarla bize emanet eden ailelerinize saygı ve sevgilerimi sunuyor. Yaşamınızın huzurlu, sağlıklı, başarılı ve mutlu olmasını temenni ediyorum. Yüce Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.
Sayın Müdürümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Rektör Vekili Profesör Doktor Tahsin Tonkaz'ı davet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sayın Müdürüm, sayın öğretim elemanlarımız, protokolün saygıdeğer üyeleri, sevgili öğrenciler, değerli velilerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri. Ordu Üniversitesi Ulubey Meslek Yüksekokulu 2022-23 eğitim öğretim yılı mezuniyet törenine şahsım ve üniversitemiz adına hoş geldiniz diyorum. 17 Mart 2006 yılında kurulan üniversitemiz bugün itibarıyla 20 bin dolayındaki öğrencisi ve 1500'e yakın akademik ve idari personeli ile nitelikli büyümesini sürdürerek hem orduya hem bölgemize hem ülkemizin gelişimine katkılar sağlamaya devam etmektedir. Üniversitemizin bölgesinde, ülkemizde ve dünyada marka bir üniversite olma yolunda girişimci, yenilikçi ve araştırmacı ruhumuzla yeni ve özgün fikirler ortaya koyarak şehir ve üniversitenin ortak yararına projeler ve işbirlikleri oluşturma gayreti içerisindeyiz. Hızlı bir gelişim ve değişim sürecinin yaşandığı günümüzde kurumsal hedefimiz ise bilgiye dayalı sistemlerle donatılmış bir toplum oluşturmanın mücadelesini vererek hem bilimsel çalışmalarımızın niteliğini ve çeşitliliğini artırmak hem de eğitim öğretim faaliyetlerimizin kalitesini her dönem yükselterek gençlerimizi bilimin ışığında geleceğe hazırlamak ve bu bağlamda ülke kalkınmasında katkılar sağlamaya devam etmektir. Bu hedefler doğrultusunda akademik ve fiziki gelişimimiz ile sürekli gelişen teknolojik ve bilimsel altyapımızla hem eğitim hem de araştırma faaliyetlerini en etkin şekilde sürdürerek başarı grafiğimize yükseltmeye devam etmekteyiz. Ulusal ve uluslararası arenada saygın bir üniversite oluşması yolunda çalışmalarımız giderek artan oranda devam etmektedir. Ve bu anlamda ülkemizdeki ve dünyadaki üniversite arasındaki yerimizi her geçen yıl siz değerli öğretim elemanlarımızın katkılarıyla daha yukarı sıralara çıkarmaktayız. Bu başarı tüm paydaşlarımızla birlikte yürüttüğümüz istikrarlı bir çalışmanın ortak ürünü olarak kabul ediyoruz.
Ordu Üniversitesi olarak bizler öğrencilerimizin ileri görüşlü, milli ve manevi değerlerine bağlı, bilim üreten ve ürettikleri bilgiyi paylaşan kişiler olarak yetiştirilmesine gayret etmekteyiz. Bu hedef doğrultusunda mezun olan öğrencilerimizi yetiştiren siz değerli öğretim elemanlarımıza ve onlara desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen kıymetli ailelerine böylesine hayırlı evlatlar yetiştirdikleri için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ayrıca mezun olan öğrencilerimizi üniversite yönetimi olarak tebrik ediyor, onlara başarılı bir meslek hayatı, sağlıklı ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Kıymetli mezunlarımız, yolunuz ve bahtınız açık olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla, mezuniyetinizi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler.
Sayın Rektör Vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi mezun öğrencilerimiz adına Yüksekokulumuz birincileri Sayın Songül Demir ve Şura Aydın'ın video konuşmaları ile sizleri baş başa bırakıyoruz.
Sayın Rektörüm, Sayın Yüksekokulu Müdürüm, Sayın Hocalarım ve değerli arkadaşlarım. Okulumu birinci olarak bitirmekten, bu dereceyi sınıf arkadaşımla paylaşmaktan sevinç ve onur duyuyorum. Ordu Üniversitesi Ulubey Meslek Yüksekokulu Medya ve İletişim Programı'ndaki eğitim sürecinde yaşadığım anıları ve hocalarımın bana katmış olduğu değerli bilgi ve tecrübeleri hayatım boyunca kaybetmemek üzere koruyacağım. Bu bilgi ve tecrübelerin üzerine ekleyeceklerimle yeni başarılar elde edeceğime de kalpten inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle eğitim yaşamım boyunca destekleriyle her zaman yanımda olan aileme, öğrettikleriyle yolumu aydınlatan hocalarıma ve değerli ve varlıklarıyla güç katan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Yüksekokul Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcılarım, saygıdeğer hocalarım ve sevgili arkadaşlarım. Kısa bir zaman gibi görünen ama dolu dolu geçen 2 yıllık eğitim sürecini birinci olarak bitirmenin ve bu başarıyı sizlerin huzurunda sıra arkadaşımla paylaşıyor olmanın gururunu taşıyorum. Zorlu ama bir o kadar da öğretici süreçlerden geçerek Ulubey Meslek Yüksekokulu Medya ve İletişim Programı'nda hem teorik hem pratik anlamda kazandığım bilgi ve deneyimleri gelecek yaşamımdaki kariyer yolculuğuma ışık tutacağına ve bu ışıkla yeni dereceler, statüler ve başarılar kazanacağıma yürekten inanıyorum. Neşe, kıvanç ve umut dolu düşüncelerle bu başarımda katkıları yadsınamaz aileme, bilgileri ve deneyimleriyle bizlere her daim yol gösteren kıymetli hocalarıma, her zaman yanımda olan değerli arkadaşlarıma ve tüm Ordu Üniversitesi ailesine en içten sevgi, saygı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Başarılı öğrencilerimize bu güzel konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Sayın katılımcılar, bölümlerini başarıyla bitirip Ordu Üniversitesi mensubu olmanın haklı gururunu taşıyan ve bunu bulundukları her yerde donandıkları bilgi ve becerileriyle ispatlamaya hazır olan Yüksekokulumuz 1. 2. ve 3.lerinin ödül takdimine geçiyoruz. Dönem üçüncüsü Yüksekokulumuz Kimya ve Kimyasal İşleme Teknolojileri Bölümü öğrencisi Arzu Ateş. Öğrencimizi tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Dönem ikincisi Yüksekokulumuz Gazetecilik ve Habercilik Bölümü öğrencisi Fatih Yavuz. Öğrencimizi tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Dönem birincileri Yüksekokulumuz Gazetecilik ve Habercilik Bölümü öğrencileri Songül Demir ve Şura Aydın. Öğrencilerimizi tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi de mezuniyet törenlerinde geleneksel olarak icra edilen Mezuniyet Kütüğü'ne isminin çakmasının temsili videosunu izliyoruz. Başarılı öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, törenimiz burada sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.